Herkese merhaba, ismim Safiye Ezgi Balcılar. Ankara Kocatepe Rotaract Kulübü Hizmet Projeleri Komitesi Başkanıyım. Bu akşam toplantımız var, çok özel konuklarımız var, güzel sürprizlerimiz var. Şimdi birlikte oraya gidiyoruz. Merhaba. Başkanım, merhabalar, iyi akşamlar, nasılsın?
Merhaba, selam. Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Ben Alper Abacıgil. Ee, tam şey konuşuyorum. <laughs> Ee, Ankara Kocatepe Rotaract dönem başkanıyım. Herkese buradan selamlar.
Merhaba, ben Alper Ömeroğlu. Ee, bin dokuz yüz doksan dört doksan beş dönemi başkanıyım. Ve aranızda olmaktan çok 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 mutluyum. Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Merhabalar Çınar ablacığım.
Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Çok güzel konular konuşacağız. Sıkmadan e, protokol ve nezaket kurallarını anlatmaya çalışacağım.
Bugün Ankara Kocatepe Rotaract Kulübü'nün bir toplantısındayız. Burada olmakta mutluyum. Gayet kalabalık bir toplantı. Teşekkür ederim tüm hazırlıklarınız için.
Sevgili iki bin dört yüz otuzuncu bölgeye Ankara'dan selamlar dilerim. Ankara Kocatepe Rotaract Kulübü'nün düzenlemiş olduğu geçmişimiz konulu seminerimize herkes hoş geldi. Keyifli toplantılar dilerim.
Merhabalar, Ali Rıza Bakır, Kocatepe Rotaract Kulübümüzün kurucu başkanıyım. Bunca yıldır birlikte olmaktan her zaman onur duydum. Bugün de arkadaşlarla birlikte olmaktan yine büyük mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Tarkan, Tarkan Eriç, bin dokuz yüz doksan üç doksan dört dönem başkanı. Çok uzun bir aradan sonra burada olmak gerçekten beni, e, hem mutlu ediyor, hem duygulandırıyor, hem meraklandırıyor. E, hepinize çok güzel günler diliyorum, başarılar diliyorum. İyi ki varsınız.
Merhaba, Murat Altunay, iki bin bir iki bin iki başkanı. Delikanlı Kulübü'nü ziyarete geldim. Teşekkür ederim.
Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Mutlu Ankara Kızılay Rotaract Kulübü'nün başkanıyım. Bugün e, Alper Başkanımızın daveti üzerine bu toplantıya geldim ve çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Rotary nezaket kurallarını Çınar B R T'mizden dinlemek bence çok keyifli olacak. Herkese iyi bir toplantılar diliyorum.
Herkese merhabalar, ben Onur. Bugün burada Mithat sekreterim sayesinde misafir üye olarak bulunmaktayım. Bugün B R T'lerin konu olduğu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir gün olacağına eminim.
Evet, ben de aynı düşünceler içerisindeyim. Bizde olan misafirlerimize, e, yönetim kurulumuza ve bölge ekibimize de iyi toplantılar diliyorum. Bugün çok heyecanlıyım.
E, umarım e, gelecek senelerde, senelerde de böyle devam ederiz.
Dönemimizin dokuzuncu toplantısını Rotary ile hayal edelim diyerek açıyorum. bin dokuz yüz seksen dört seksen beş kurucu başkanımız Ali Rıza Bakır, hoş geldiniz. bin dokuz yüz doksan üç ve doksan dört dönem başkanımız Hakan Üç ve eşi, hoş geldiniz. iki bin bir iki bin iki dönem başkanımız Murat Altunay, hoş geldiniz.
Kaydık, B R T yolumuzu oturttuk. Daha sonra tekrar en sola kaydık, kısa yolumuzu oturttuk. En sağa kaydık, gelecek plana başladık.
E, Rotary için, Rotaract için, insanlık için vefa asla unutulmaması gereken bir şeydir. E, Kocatepe'de bunları sonuna kadar e, öğreten, gösteren e, ve yaşatan kulüplerden birisidir. Merhabalar, bugün Kocatepe Rotaract'ın çok güzel bir toplantısına katıldık. Çok güzel bir katılımdı. En önemlisi Rotaract'ta hiç karşılaşmadığım, e, yani dönemim içerisinde ve elektrikli dönemim içerisinde hiç karşılaşmadığım kurucu Rotaract Başkanı'yla tanıştık. E, Rotaryen olmayıp hala Rotaract Kulübü'ne gelen doksanlı yıllardan katılmış, e, doksanlı yıllarda başkanlık yapmış kişilerle tanıştım. Vefa Kocatepe Rotaract'ın aslında tam tanımıdır.